Allah rızası için dilenciye sadaka. Of ya, önceden zengindik, şimdi ne hale geldik ya. Olamaz, evimize aciz geldi. Arda desen gitti benim süper kahramanlığımı çaldı ya. Gitti Kim Milyoner Olmak İster yarışmasından milyoner oldu ya. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Zenginken nasıl bu, bir anda bu duruma düşebildik? Gerçekten anlamış değilim. Ben de o yüzden dilenmek istiyorum. Mecburum, eve para götürmem lazım. Lütfen bana para verin.
Of be, benim de romatizmalarım azdı. Sanırım bugün yağmur yağacak. Birazcık gezeyim de sonradan giderim eve ya. Gerçekten çok güzel bir hava. Bu şehri çok seviyorum. Bazı kerizler olmasa daha da çok seveceğim ama neyse, idare ediyoruz işte. He, buradaki küçük çocuk da kim? Sanırım okumamış, adam olmamış. Benim gibi okuyup adam olsa şimdi emekli olup para kazanırdı. Sen ne haber küçük çocuk, neden dileniyorsun? Okulunu okumadın mı sen bakayım, bu yaşta ne işin var burada?
Amcacım, lütfen bana birazcık para verir misiniz? Evimize haciz geldi. Zengin babamın evi artık fakir oldu. Eskiden çok zengindik, bilirsiniz bizi. Minecraft Para şehrinin e, başkanı fakirin yeğeniyim ben. Yani rüzgarım ben ama şimdi fakir olduk ya. Lütfen birazcık para verin. Evde annemler babamlar aç. Onlara yemek götürmem lazım. Birazcık ekmek ve para götürmem lazım lütfen.
Vah sizin haliniz evlat, gerçekten çok üzüldüm. Senin babanı da çok severdim. Zamanında bana çok yardım etmişti. Al o zaman sana şöyle bir çeyreklik vereyim. Umarım bununla idare edersin evlat.
Çok teşekkür ederim amcacığım. İlk defa para veren kişi sensin. Bu şehirdeki herkese ne olmuşsa önüne gelen benimle dalga geçiyor. Ama sen yaşlı bir amca olarak benim durumumu anladın ve bana para verdin. Çok teşekkür ederim amcacığım. İleride param olursa sana söz veriyorum, istediğin şeyleri alacağım. Çok teşekkürler. Bu zor durumdayken bana yardım ettin.
Lafı mı olur evlat? Fazla param olsa fazlasıyla verirdim. Ama ne yap ne et, okumaya çalış, tamam mı? Okuluna git, eksiksiz devam et, tamam mı okuluna? Git adam ol, çalış, işini gücünü yap. Neyse hadi kolay gelsin sana. Of ya, bu çocuğun haline gerçekten çok üzüldüm. Bunun babası Minecraft şehrinin başkanının kardeşiydi. Bana çok yardım oldu sağ olsun. Neyse, romatizmalarım iyice azdı. Ben gideyim eve de yatayım birazcık ya. Sıcacık yatağım var en azından.
Sağ olsun amca beni gördü ve durumumu anladı, para verdi. Çok teşekkür ediyorum ona ya. Sağ olsun, ilk paramı o verdi. Umarım daha çok insan gelir de bana birazcık para vermeleri lazım ya. Çok kötü durumdayız.
Ay artık eve gitme zamanım geldi. Örümcek Arda nasıl oldu da böyle zengin oldu gerçekten anlamış değilim. Neyse hemen eve gideyim, annem babam merak etmesin. Ha Ar bu Rüzgar değil mi? Arda'nın kuzeni Rüzgar. Bir zamanlar zengindi, şimdi dilencilik yapıyor. Merhaba Rüzgar, ne oldu senin durumuna ya? Seni bir zamanlar severdim ama artık fakir oldun. Seni artık sevmiyorum. Ben Örümcek Arda'yı seviyorum. Bu duruma nasıl geldiniz siz ya? Hala anlamış değilim.
Aa İlayda hoş geldin ya. Lütfen bana birazcık para verebilir misin? Durumumu görüyorsun. Evimize haciz geldi. Ne olduysa Arda zengin olduktan sonra evimize haciz geldi ya. Ben böyle bir iş hala anlamış değilim ya. Lütfen bana birazcık para ver. Biri bana para verdi. Sadece bir tane elmasım var. Sen de verirsen iki elmasım olacak ve eve ekmek alabileceğim. Lütfen.
Ay keşke verebilseydim Rüzgar ama annem ve babam bana sadece bir elmas veriyor. Onunla da zaten okulda harcıyorum, simit falan alıyorum. O yüzden cebimde hiç para kalmadı, kusura bakma. Belki sonradan olursa sana gelip veririm. Hiç merak etme sen.
Of ya, tamam o zaman, teşekkür ederim İlayda. Görüşürüz seninle. Yarın okula gelirim. Orada görüşürüz.
Tamam Rüzgar, dikkat et kendine. Ay bu, dur- bu çocuğun durumuna gerçekten çok üzüldüm ya. Bu durumu hemen gidip Arda'ya söylemem lazım. Örümcek Arda'yla konuşursam belki yardım edebilir kuzenine. Hemen telefonla arayayım. Tamamdır, Örümcek Arda'ya söyledim. Benim telefonum da gerçekten çok güzel. En son model telefonlardan aldım. Örümcek Arda'nın hediyesini de olsa. O çok zengin oldu ve bütün kızlar herkese telefon alıyor. Neyse hemen hızlı hızlı eve gideyim de annem ve babam merak etmesin.
Arkadaşlar az önce İlayda aradı. Bizim sınıftaki kız. Gerçekten hepsi benim hayranım oldu kızların ya. Beni aradı ve Rüzgar'ın dilencilik yaptığını söyledi. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Rüzgar neden dilencilik yapsın ki? Alt tarafı bütün kızlar bana bakmaya başladı. Daha çok milyoner oldum yani. Zengin, yani e, zengin amcamların durumu iyi. Onlar da hala bir zengin. O yüzden e, Rüzgar'ın böyle dilencilik yapacak durumda olduğunu hiç düşünmüyorum ben. Ama yine de gidip bakayım, bana bu evin arka tarafındaki yerde dilencilik yaptığını söylemişti. He? Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten de Rüzgar dilencilik yapıyor ya. Ne hale gelmiş bu? Olamaz ya. Kuzenime bakın ne hale gelmiş. Ama bunu hak etti. Benle dalga geçti. Ailemle dalga geçmişti önceden. Şimdi kendilerinin evine haciz gelmiş ve bu duruma düşmüşler. Hemen şunu telefonumla arayayım da biraz dalga geçeyim ya. Şunu birazcık sinirlendireyim. Umarım telefonu vardır. Telefonunu da haciz, hacizden dolayı almamışlardır umarım. Şöyle bir hemen mesaj atayım da. Ne haber lan dilenci? Tamamdır arkadaşlar. Ne haber lan dilenci yazdım. Bakalım ne diyecek. Ha, telefonuma mesaj geldi. Allah'tan haciz geldiği zaman telefonuma el koymadılar ya. Vallahi durumumuz çok kötü olurdu ya. Bakalım kimden gelmiş mesaj. Ha, bu Arda değil mi ya? Kuzenim Arda mesaj atmış. Ne yazmış? Ne haber lan dilenci yazmış. Olamaz. Benle dalga geçiyor. Ben şimdi ona gününü gösteririm. Ne yazsam acaba ya? Dur şey yazayım. Seni görürsem ağzını burnunu kıracağım. Tamam yazdım, bakalım ne diyecek ya. Benle dalga geçiyor terbiyesiz ya. Aha bizim dilenci yine yazmış. Bakalım ne yazmış? Seni görürsem ağzını burnunu kırarım yazmış. Terbiyesize bak. Sen benimle nasıl konuşuyorsun lan dilenci? Şimdi senin ağzını burnunu kırayım da gör. Dur şey yazayım hemen. Erkek sen gel lan. Evin arka tarafındaki bahçedeyim.
Aha, yine Arda'dan mesaj geldi. Bakayım ne yazmış. Erkek sen gel lan, evin arka tarafındaki bahçedeyim. Aa, ben de evin arka tarafındaki bahçedeyim. O zaman bu beni görüyordur ya. O yüzden benimle dalga geçiyor bu. Dur o zaman. O zaman karşıma çık ve sana gününü göstereyim korkak. Tamamdır, yazdım mesajı. Bakalım ne diyecek. Oha, bu çocuk yürek yemiş ya. Erkek sen karşıma çık korkak yazmış. Şimdi ben onun ağzını burnunu kırayım da gör. Artık yeter. Şu telefonu cebime koyayım da gidip şunu pataklayayım birazcık da ders alsın. Hemen şunun yanına gideyim de bana artistlik yapmanın neymiş bedelini ödeteceğim ona şimdi. Lan Rüzgar, sen hayırdır lan bana ağzını burnunu kıracağım diye kelimeler kullanıyorsun ha dilenci. Haline bak ya, çok komik durumdasın ya. Gelmişsin ya, yolun ortasına tahta koymuşsun ve para dileniyorsun. Hatta hiç param bile yok, eziksin sen var ya, eziksin. Asla zengin olamayacaksınız. Bizim ailemiz milyoner ama siz artık fakirsiniz. Asla bizim gibi olamayacaksınız. Seni gidi dilenci seni. Arda, benimle düzgün konuş. Vallahi senin ağzını burnunu kırarım ha. Kuzenim demem, vallahi vururum seni burada. Allah Allah. O zaman bunu sen istedin Rüzgar. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım ve adam akıllı konuşmayı öğreteceğim sana. Benimle bir daha böyle artist artist konuşamayacaksın. Benden günah gitti Arda. Artık kuzenim muzenim demeyeceğim, seni burada vuracağım. Gel de sana bir ders vereyim, gününü göstereyim sana. Gel lan bakalım seni dilenci. Al bakalım sana. Bana artistlik yapmanın bedelini ödeyeceksin. Al bakalım. Sana böyle uçan kafa atayım da gör. Al lan sana. Şöyle yumrukla döveceğim seni var ya. Al lan sana Rüzgar. Benimle artist artist konuşmayacaktın, tamam mı? Siz dilencisiniz. Bizse zenginiz. Al işte. Sana böyle gününü gösteririm işte. Ne oldu lan Rüzgar? Artist artist konuşuyordun. İşte bak, sonucuna böyle katlanırsın. Senin ağzını burnunu kırdım. Bir daha benimle düzgün konuş, tamam mı? Seni pis dilenci. Hatta benim yakınlarıma durma. Sen artık benim kuzenim değilsin. Bir daha seni görürsem vallahi çok pis döverim. Yüzünü her yerine örümcek ağına bularım ona göre. <laughs> Lütfen yardım edin. Çok kötü durumdayız. Hahaha, nasıl da korkunca ağlıyor. Seni böyle döverim işte. Neyse, bir daha seni burada görmeyeceğim ya. Allah Allah ya. Artist artist hareketler yapıyor. Bir de bizim evimizin bahçesinde dilencilik yapıyor. Şunun tahtasını kırayım da görsün bir. Allah sana, bir daha dilencilik yapamazsın. Tahtasını da çaldım arkadaşlar. Artık bununla gidip başka dilencilere vereyim. Bu hak etmiyor böyle şeyleri. Terbiyesiz. Bir de benimle artist artist konuşuyor ya. Ben ona gününü böyle gösteririm işte. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün dilencilik yapan kuzenim Rüzgar'ı bayağı bir vurdum yani. Ben de ne de olsa milyoner Arda'yım arkadaşlar. O yüzden e, dövdüm onu bayağı bir. Hatta kız, kızın biri bana mesaj atmıştı İlayda. Siz de gördünüz zaten. Onun bu durumuna üzülmüş. Benim yardım edeceğimi düşündü ama yardım etmedim. Tam tersine onunla dalga geçtim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Ne zaman video atarsam size videonun bildirimi gelecek ve videolarımı kaçırmadan izleyebileceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.